Şöyle ghost'umuzu çektik. Okey.
B var.
Ya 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 ya. Mid yok.
Sis atıyorum.
Sis atıyorum. Sis attım.
Dolduruyorum.
Bunlar döner aga. Bunlar döner, hatta artı da sızmış mıdır? Olabilir. Niye olmasın? 4B var.
Dolduruyorum.
Gepli atmışım.
Dolduruyorum.
Dönecek bunlar, dönüyordu.
Gizlice bakmak yok.
Ben daha önce geldim.
Son 30 saniye.
B sar sattı.
Aa yok ya.
Mid var.
Ha B B.
B B B yardım. 2 mid var.
Sage de orada. Sage de mid. Sage de mid de burada. Abi bak.
Son 10 saniye.
Aa vuramadım, kuracak. Bu arada by the way. Bende kellik var ha. Kelleştim ben ha.
B1.
Kel olacağım. Kel kız. Şaka şaka. Mitteler. Bu ne abi? Böyle bir duvar mı var?
Sis atıyorum.
Çözersin lan aslında orada.
Oy, o neymiş ya?
Dolduruyorum.
Güzel duvar. Tamam, bunlar B'yi seviyor, anladık. Bunlar B'ci aga. Bunlar B'ci. Mid'den B'yi arkalarım.
Gel A geçeceğim biraz B'ye geçeceğim.
Gizlice bakmak yok.
Ya bu ne?
Sis atıyorum.
Ben de gözünü seveyim çıkartın sana bak.
<gasps>
İki yakın.
Spike yerleştirildi.
Sağda sağda sağda.
Ayakta kalan son.
Bir can, chamber bir can.
Basit.
Spike yerleştirildi.
Gizlice bakmak yok. Ah!
Ayakta kalan son oyuncu.
Engel kaldırıldı.
Bir düşman kaldı.
Sıradaki gelsin. Ultim hazır.
Çok güzel. Smoke'umu gördünüz değil mi? Smoke'umun güzelliği. Eli ben aldırdım.
Tek tabanca.
İki tane şerif tek. Smoke'umu da çok güzel attım. Bana özel. Hadi bana teşekkür etsin. <laughs> Ya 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 ya. La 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 la. Clove'un yüzüğü RGB'ymiş ha. Parlıyor.
Sesleri salıyorum.
Ölebilirsin.
Art mid.
Sızmasın yeter.
Ultim hazır. Gençleştim resmen.
Spike A'da düştü.
Temiz. Bu üç.
Bir düşman kaldı.
Lurko ya. Her aynı şey.
Benim canım az, ölmeyeceğim. Deyip niye pikliyorum ki? Biliyorum adamın burada olduğunu da pikleyesim geldi. Eli verirlerse keserim.
Körde.
Dolduruyorum.
Ben olmayabilir kanka. O yüzden
Gizlice bak. Çekilin yolumdan.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Yanlış at.
Sis atıyorum. Üstü kalsın.
B'de çöm
Kimse bilmez. La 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 la. Phantom denesem mi acaba? Bakalım bugün Phantom gününde miyiz? İnsan nedir şimdi bildim. Can can diyor.
Fazla uzaklaştım.
Allah! Ya o kadar bekledik.
Oğlum o nasıl tutmadı onu ya?
Abi sıkmasana ya. Adam sana bakmayacak.
Duvardan çıktı diye tek attım amına koyayım.
O kadar bekledi bekledi öldü, şaka gibi.
Şanslı çoraplı.
Var.
Selam. Bye. Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı.
tarafında at.
Ultim hazır.
Vandal var mı?
Mars'a gönder beni Elon Musk.
Ben olsun diye attım ya.
Bu kadar basit. Adam vurmak çok basit. Hı, istiyoruz. Hı.
5 burada 5.
5 harbiden 5.
Kaldı. Spike B'de düştü.
Çok iyi.
Çok salmışsın kendini. Sus artık. Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Burada kalayım diyor.
Spike ortada düştü.
Ah!
One tap'e gelince oluyor da spray'e gelince olmuyor ya.
Taraf değiştiriliyor.
Görüş kısıtlanıyor. Sesleri salıyorum.
Ya niye ben?
Spike A'da düştü.
Mesela.
İkisi sindirildi.
Why me?
Spike yerinde.
Dolduruyorum.
Ay çektiğimiz eli kaybetmeyelim.
İşi bitti.
Bir var.
A'da düşman görüldü.
Marshall çekmişti bir de.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Ay ya.
Eline sağlık.
Benim Spectre'm.
Ağzıma attı flash'ı amına koyayım.
Kanalında ne var?
Ay dün kedi sevdim.
Kaos var.
Dün kuzenimin kedisini sevdim.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
O kadar güzeldi ki. Tosun gibi olmuş ya. Gerçekten çok kilo almış.
Clove onu bana versene sen.
Şu miyavlamayı duyunca aklıma geldi.
Sesleri salıyorum.
Evet. Allah belanı versin.
A'da düşman var. Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Dönelim.
Burası.
Al şunu al, canım yok.
Öyle gidersen ölürsün he.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike ortada düştü.
Karşı kolay
Ultim hazır.
Chamber solda.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım. Son 30 saniye.
Side yok ya.
Spike yerinde.
Bence birisi art gelecek, birisi de main.
Art gelecek art.
Artı bir.
Bekle.
Gizlice bakmak yok.
Yap.
İkisi de art.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Yapma. Oy.
Gayet. Ellerine sağlık.
30 canlı aldı. Dararan daran dan dan. Bu oyun çok kolay oldu ya. Sarmadı. Biraz çekişmeli olması lazımdı.
Çok eğleneceğiz.
Biraz zorlaması lazımdı. Basitler.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Çekilin yolumdan.
İkili almamışım.
Gizlice bakmak yok. Kısıtlanıyor.
Chamber burada.
Ultisi gitti.
Tam kafadan.
Spike kuruldu.
Flash bombası.
Parla.
Kolaydı. Ultim hazır.
İki var burada.
Hedef yerde.
Artı ikisi.
60 vurdum.
78 de benden.
Ayakta kalan son oyun.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyun.
80.
Bir düşman kaldı.
Bir can, bir can, bir can. 120 vurmuşum.
Biri sindirildi.
GG. <laughs>
Dost bir düşman kaldı.
O da ölecek.
Saldıranlar kazandı.
Ellerinize sağlık.
Sizin de.
Eyvallah.
Ben küfür etmem. Ben küfür etmem. Aa, MVP benmişim. 20 killi Kayo'yu geçmişim. Ya demek ki low'ları vurmuş Kayo. Ben zaten full ES. Ben body atmam. Full ES.